Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, selavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli dostlarım. Sevgili kardeşlerim, hemen hemen hepimiz Ya Latif isminin ismi azam olduğunu biliyoruz. Zorda kaldığımız zaman, başımıza bir şey geldiği zaman, bunaldığımız zaman, içinde çıkmadığımız durumlarla karşı karşıya kaldığımız zaman hemen hemen hepimizin okuduğu çok güzel esmalardan biridir. Ben de bugün Ya Latif isminin dört ayet-i kerime ile nasıl okunur sonuçlarını en güzel şekilde alabilmek için bugün ben sizinle dört ayet-i kerime paylaşacağım. Değerli dostlarım, inşallah Allah-u Teala'nın izniyle. Sevgili kardeşlerim, biliyorsunuz bir esma, bir salavatı, bir ayet-i kerimeyi okurken bu işe gönülden, bütün samimiyetiyle, ihlasıyla, kalben inanmak lazım. Çünkü maksadının ne olduğunu belirttikten sonra bir işe gönülden inanmadığın zaman, ona kalbini ve ihlasını e, mayasına katmadığın zaman hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde bu işten başarılı bir şekilde amacına ulaşamayacağız. Ondan dolayı dediğim gibi, çünkü niyetin öyle ruhani bir kuvvet ve kıymeti var ki bu kuvvet bunu hem yazan ve uygulayan kimsenin içinden gelen inanç, iman ve ihlasına bağlıdır. Değerli dostlarım, ilk paylaşacağım dua Kur'an-ı Kerim'in altıncı suresi olan En'am suresinin yüz üçüncü ayeti kerimesi. Bu ayet-i kerimenin anlamı, gözler onu görmeye yetişemez, o ise gözleri görür, görüşü her yere ulaşır. O güzel ve incedir, her şeyden de haberi vardır. Bu ayetin insanların anlatmak istediği çok güzel şeyler vardır ve birçok yararı da vardır. Eğer bir kimsenin zulmünden korkup çekiniyorsanız, bir düşmanınız varsa, onun e, zulmünden e, veya size yapılacağı kötülüklerden korkuyorsanız, o kişiye karşı korunmak istiyorsanız bu ayet-i kerimeyi okuyup Allah-u Zülcelal'ın Ya Latif isminin adının yüz yirmi dokuz defa zikir ettikten sonra, yalnız bunu her sabah ve akşam yapmanız gerekiyor. Daha sonra bahsettiğim ayet-i kerimeyi de yüz defa okuduğunuz takdirde Allahu Teala sizi o korktuğunuz zalime karşı korumuş olacaktır değerli dostlarım.
Diğer ikinci güzel ayet-i kerime olan Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf Suresinin yüzüncü ayeti olan şu ayet-i kerimedir. Bu ayetin anlamı Rabbin dilediği kimse hakkında lütuf sahibidir. O her şeyin doğrusunu ve en ince detayına kadar bilir ve hikmet sahibidir. Bu ayet-i kerimenin de insanlara hem maddi hem manevi olarak çok güzel tecellileri vardır. Tabii ki her zaman beyan ettiğim gibi ayetlere, esmalara ve selavat-ı şeriflere devam ettiğiniz müddetçe ancak bunlardan yarar sağlayabilirsiniz. Özellikle maddi sıkıntı içinde bulunan, geçim sıkıntısı çeken, manevi üzüntü, kalbi daralan, herhangi bir derdi, kederi, e, kalben, maddi ve hem zahiri olarak hem batını olarak böyle bir keder içinde bulunan kimseler bu ayeti okuyarak Ya Latif ismini yüz yirmi dokuz defa okuduktan sonra da e, bahsettiğim Yusuf, Kur'an-ı Kerim'de bulunan on ikinci suresi yani Yusuf suresinin yüzüncü ayet-i kerimesini yüz defa okuduğu takdirde Allah-u Teala'nın izni ve keremiyle bahsettiğim biraz önceki bütün dertlerden en kısa sürede kurtulmuş olacaklar değerli dostlarım. Diğer üçüncü ayet-i kerimeye gelince Kur'an-ı Kerim'deki üçüncü güzel ayet Şura suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesi. Bu ayetin anlamı Allah kullarına karşı lütuf sahibidir. Dilediğine bol rızık verir. O güçlü ve kuvvetlidir. Bahsettiğim bu ayet-i kerimeyi yine e, aynı adab ve usul üzerine sabah ve akşam önce yüz yirmi dokuz defa Ya Latif esmasını okuduktan sonra daha sonra Şura suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesini yüz defa okumamız gerekiyor. Bu ayetin de büyük bir özelliği vardır. Özellikle fakirlikle e, mücadele edenler, rızkı dar olup geçim sıkıntısı çeken e, kimseler, fakirlikten bir an önce kurtulmak isteyenler Allah'ın güzel herhangi bir ismini seçip mesela Ya Rezzak veyahut da Ya Muni ya da Ya Kerim, daha sonra yine yüz yirmi dokuz defa Ya Latif esmasını çektikten sonra bu bahsettiğim Şura suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesini yüz defa okuduğu takdirde e, yine bu şekilde e, rızık darlığından, geçim sıkıntısından ve fakirlikten en kısa sürede kurtulmuş olacaklar değerli dostlarım. Bunu da aynı şekilde sabah ve akşam yüz yirmi dokuz defa Ya Latif, ondan sonra bu ayeti de yüz defa okumanız gerekiyor değerli dostlarım. Bunun haricinde Kur'an-ı Kerim'in dördüncü güzel ayeti ise Mülk Suresinin on dördüncü ayeti kerimesidir. Bu ayet-i kerimenin de anlamı o yarattığın ne olduğunu bilmez mi? O incedir ve güzeldir. Her şeyden de haberdardır. Bir kimse büyük bir mevki sahibi olmak istiyorsa, ilerlemek istiyorsa, işinde olsun, gücünde olsun, amacı ve niyeti her neyse, her sabah ve akşam önce yüz yirmi dokuz defa Ya Latif esmasını okuduktan sonra, daha sonra Mülk Suresinin on dördüncü ayet-i kerimesini yüz defa okuduğu takdirde e, niyet ettiği amacına fazlasıyla ulaşmış olacaktır değerli dostlarım. Dediğim gibi bu bahsettiğim dört ayetten hangisine ihtiyacınız varsa hepsini aynı anda okumayın. Kendi ruh halinize, kalbinize bakın. O ayet-i kerimelerden hangisine ihtiyacınız varsa onu önce sabahleyin veya akşam, hem sabah hem akşam yüz yirmi dokuz defa Ya Latif okuyacaksınız. Ondan sonra bahsettiğim ayetlerden birini seçip onu yüz defa okumanız gerekli. Örnek vermem gerekiyorsa işinizde ve gücünüzde e, ilerlemek istiyorsanız o zaman Mülk Suresinin on dokuzuncu estağfurullah on dördüncü ayet kerimesini okuyacaksınız. Fakirlikle e, uğraşıyorsanız, maddi durumunuz e, çok kötü, ondan sonra iş bulamıyorsunuz, e, rızkınız dar, o zaman da Şura suresinin on dokuzuncu ayet kerimesini okumanız gerekiyor. Bir derdiniz var, bir sıkıntınız var, bir an önce feraha kavuşmak istiyorsanız veya çok acil bir dileğiniz var, hemen dileğinize kavuşmak istiyorsanız o zaman da Yusuf suresinin yüzüncü ayet kerimesini okumasını tavsiye ediyorum. Benim de en çok sevdiğim ve gerçekten zorda kaldığımda, darda kaldığımda, içim, içim daraldığında veya çok acil bir isteğim olduğunda ben de Yusuf suresinin her zaman yüzüncü Ayet-i kerimesini kendime virt haline getirip o şekilde okuyorum. Eğer ki dediğim gibi diğer ayet-i kerimemize bakalım. Düşmanlarınızdan korkuyorsunuz, ondan sonra çekindiğiniz biri varsa veyahut da bir düşmanınız biri varsa, ailenizi sizi huzursuz eden birileri varsa, bunlardan bir an önce kurtulmak istiyorsanız, Allahu Teala'nın onu bir an önce sizden uzaklaştırmasını istiyorsanız, o zaman En'am suresinin yüzüncü ayet-i kerimesini okumanız e, gerekiyor değerli dostlarım. İnşallah Rabbim Teala'nın izniyle bunları en güzel şekilde okuyacaksınız. Yararlarını ve faydalarını da göreceğinden adım gibi eminim. Dediğim gibi bunlardan sadece birini seçip okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her birisi farklı farklı bir amaca hizmet ediyor. Siz de kendi kalp dünyanıza ve ruh halinize bakın. Hangisine ihtiyacınız varsa onu okumanızı tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Başka bir videoda, bir duada tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlarım. Hoşçakalın.